Merhamet eylesin. Belki son ana kadar çekmiş olduğu
B T C Türk Yeni Malatyaspor Kulübü Başkanı Adil Gevrek'in yetmiş altı yaşındaki babası Ömer Gevrek çarşamba günü geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti.
geride kalan dertli ve kederli ailesine hayırlı sabırlar ihsan eylesin. Allah
Ömer Gevrek için Malatya Şehir Mezarlığı'nda cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına Gevrek ailesinin yanı sıra Malatya Valisi Aydın Baruş, Malatya Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Selim Pilten, Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder, M H P Malatya İl Başkanı Mesut Samanlı, İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, Teknik Direktör Hikmet Karaman, bir dönem B T C Türk Yeni Malatyaspor Kulübü'nde ikinci başkan olarak görev yapan iş adamı İlhan Kavuk, gazeteciler, B T C Türk Yeni Malatyasporlu futbolcular ve kulüp personelleri katıldı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında sosyal mesafeye uyularak kılınan cenaze namazı sonrası B T C Türk Yeni Malatyaspor Kulübü Başkanı Adil Gevrek taziyeleri kabul etti. Ömer Gevrek'in cenazesi şehir mezarlığında öğlen namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Kale ilçesi Karaağaç mahallesinde toprağa verildi.